Herkese merhaba, ben Luger. Ses deneme kaydı için e, hazırlığımı yaptım, mikrofonumu taktım. Ölü kedi ismi verilen o rüzgar önleyici tüyü de taktım. Kameramı da açtım, yeni kameramı. Umarım başarılı bir ses kaydı olur. Ses çok mu gelir, az mı gelir bilmiyorum. Deneye deneye bulacağız. Hani her kask farklı, her şeyin yöntemi farklı. Ben işimi garantiye alayım da. Şimdi uğramam gereken bir yer var. Burada montumun yakası kaskıma vuruyor rüzgardan. Şak çak çat çat çat. Umarım o çok rahatsız edici bir ses üretmez ileride. Şuradan dönersem oraya ulaşabilir miyim? Galiba ulaşabilirim. Yazlıktan sipariş geldi. Önemli olan arkamdaki arabanın göçebilmesi. Baba baba ayağı nasıl koyduğuma bak. Tüh. Rezil. Anahtarı da alayım üstünden değil mi? Lazım olur. Ya, yerler de ıslak. Hüh. Oğlum bunun geri vitesi yok. Hüh. Yerler de ıslak, ayakkabılarım kayıyor. Ay, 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 ay. Yeniden merhaba. Minik alışverişimizi yaptık. Şimdi buradan yazlığa doğru gidelim kestirmesinden. İşte o kornaya bastım ama dönüp baksan. Şimdi kameranın açısı bir tık aşağıda gibi geldi. Bir tık yukarı aldım. O durakladığım yerde kendimi aynada <laughs> gördüm. Hiç de hoş görünmüyorum. Ama umarım rüzgar sesi almıyorumdur. Benim şimdi derdim o. Hani rüzgar önleyici arkadaşı taktım ama çenemin önüne mümkün olduğu kadar çeneme yakın yere koymaya çalıştım. Şu normalde kulak boşluğuna koymayı planlıyordum. Ama gel gelelim.
Orada fazla açıkta gibi geldi gözüme. Böyle deneyelim bakalım. Aa, benim benzinim uyarı veriyormuş. Alsa mıydık gelmişken? Hemen şuradan. Oraya gidince alırım ya. Oraya gidince alırım. Az yakıyor bu, az yakıyor. Daha rezerv şey sıfır. Üç buçuk olana kadar gidiyor olması lazım. Hiç oraya kadar denemedim ama bir gün onu da deneyeceğim. Yolda kalmayı deneyeceğim. <laughs> Benzin bitti, yolda kaldım muhabbeti olacak. Bu rezerve geçince, yedek depoya geçince ne kadar gidiyor? Onu öğrenmenin yolu yolda kalmak. Yanınıza bir <laughs> pet şişe alıp. Şimdi bu yaka beni deli edecek çünkü şık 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 vuruyor. O nasıl yaparım ki o işi? Ve hep sese, o şimdi patır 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 sese engel olacak. Aha. Bak çatır çatır çatır. Hmm, böyle olmaz bu iş. Tam mikrofonu deneyeceğiz dedik. Yakamızın azizliğine uğrayacağız şimdi çaka çaka çaka. Onu sıkıştırabileceğim bir yer de yok. Oraya soktum, benim oradan girmeme engel olacaktın. Bu yakaları yapabileceğim bir şey yok mu benim ya? Vallahi yok. Hiçbir yere sıkıştıramıyorum. Şıkır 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 ötecek o. Çat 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 vuracak hep kaskıma. Ama onu yapacaktın da niye bekliyordun ya o kadar?
Şimdi e, vizörüm açık gidiyorum. Ben normal koşullarda şehir içinde vizörüm açık giderim. Yani şöyle iki parmak, üç parmak kalacak şekilde bir boşluk bırakırım. Bu kışın da dahil. Yani dışarıda yağmur da yağarsa o boşluk bırakılıyor. Ha, pinlock var, bu önleyici ama ben gene de bırakıyorum. Ben ateşli çocuğum ben. Hemen bu yapıyorum. <laughs> Pinlock bile kesmiyor beni. Yani bu yakalara bir çözüm bulmam lazım da. Nasıl bir çözüm bulmam lazım? Artık şey yaparız. Cırtlarım onları. <laughs> Ama bugün değil. Ben normalde araba kullanırken dahi konuşmayan bir insanım. Ha, şey yani böyle ne bileyim, motor sesini duymayı, motorun sesini duymayı, hani arabada da motosiklette de hani dışarının sesini duymayı seven insanım. Ama konuşmamı istedi çoğu kişi. Ha, konuşmayı becerebiliyorum. <laughs> Ondan yana sıkıntım yok ama ne bileyim hani şimdi kısa mesafe yolculuklarda konuşulacak bir şey yok. Hani uzun yolda tabii insan canı sıkılıyor, biraz deliye bağlıyor, kendi kendine konuşuyor ama hani kısa mesafe yolculuklarda ne konuş? Yani dört saat boyunca konuştum o Amasya videosunda ama gel gelelim mikrofonun azizliğine zerre bir şey yok. Konuşmaya dair <laughs> bir gıdım bir cevher kalmamış orada. Yani beş gün boyunca, dört gün boyunca onun montajıyla uğraştım ben. Sesi düzeltmeye çalıştım ama ı-ı, yemedi, olmadı. Ya şu andaki sesin de nasıl geleceğini bilmiyorum. Şimdi rüzgardan dolayı ben ister istemez bağırıyorum belki. Daha kısık sesle mi konuşmalıyım acaba? Bu arada e, Zoom arkadaşın ayarını yüz yirmi e, hertz kırk dört nokta bir on altı bitte e, ses seviyesi altı olacak şekilde ayarladım.
Çok gelirse sesim, hani bu sefer montajda kısarım. Hani gösterdikten sonra size. Hani ben denedim böyle oldu dedikten sonra iş yaptı. Ben denedim böyle oldu dedikten sonra ee, ayarını yaparım. Şu anda kameranın açısından e, daha çok huyluyum ben. Hani düzgün duruyor gibi gözüküyor ama emin değilim. Hani şu anda dik oturuyorum zaten. Hani eğildiğim zaman çok mu aşağıda kalır? Veya şu anda da çok mu yukarıda acaba? Çünkü geçen defa da ayarladığımda hani düz gibi gözüküyordu ama şu kadına madına hiçbir şey gözükmüyordu. Şu anda da gözüküyor mu gözükmüyor mu bilmiyorum. İşte e, yazlığa varınca bakacağım, deneyeceğim, göreceğim. Eğer ki olmamışsa başka bir yöntem bulmaya çalışacağım. Çünkü yani şu an kameranın duruş açısından, duruş açısından bile, bile e, önde olduğunu hissediyorum gibi. Hani huylanıyorum en azından. Ama yok diyorum canım diyorum, bu diyorum ultra diyorum, wide diyorum, çok geniş diyorum, çok geniş, çok geniş dedi yüz kırk derece. Yani o kadar da geniş değil aslında. Ya sinyal vermek ne kadar zor ya. Parmağını iki santim oynatacaksın. Çok zor. Sinyal verdi. Gereksiz bir sinyal o. Hani ben istiyorum ki hani şu şuradan yukarısını böyle görebileyim. Şimdi şunun üstünden görmenin pek bir esprisi yok. Bence. Öyle olduktan sonra niye kamera açılarımla oynayayım değil mi? Halbuki ben öbür halinden memnundum. En azından aynasına baktı, o da bir şey. Bakmadan cart diye girebilirdi de. Şimdi bu yakalarım benim kaskımı hep çat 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 vuruyor. Farkındayım değil mi? Beni gördün değil mi? Hızlı geldin de.
Yani şu anki tek derdim mikrofonun bari çalışıyor olması. Yani işimi çözmüş olmam. Kamera açısıyla e, ilgili uğraşmam gerekirse kamera açısı kolay. <clears throat> Öyle yaparım, böyle yaparım, şöyle yaparım. Bir şekilde o kameranın açısını ayarlarım ama şey zor. Ses işi zor. Çünkü ses anlamadığım bir şey. Sesten pek anlamıyorum, ses ayarlarından. Sesi çözebilirsem mutlu olacağım. Hani hey oldu diyeceğim. Sevineceğim ama e sana sinyal veriyor dünya, aşağı dönecektin ya. Durur mu tabii, devam gelecek. Bak aynasına bakan adam nasıl belli oluyor. Arkamdan diyor motor geliyor diyor. Yanım boş diyor. Şuna bir yol vereyim diyor. Ya umarım rüzgar sesi çok rahatsız etmiyordur. Gideydik. İşte yani ya konuşma sesi ya egzoz sesi. Birinden biri olacak. İkisini aynı anda yapmaya çalışacağım ama. Hani derdim o. Hem egzozu hem de konuşmamı alabilmeyi umuyorum. Şu an için değil. Bir sonraki testim o olacak.
Yani buradaki sıkıntı şu, dediğim gibi vizör açık gidiyorum. Ama e, o vizörün kapanma şansı yok. Yani vizörü kapatırsan sesin düzelir demeyin. O vizörün kapanma şansı yok. Bunalıyorum çünkü içinde. Ben e, kışın bile hani vizör açık giden, arabadayken de cam açık giden, <laughs> hatta cam açamıyorsam sağanak yağış falan filan veya ne bileyim işte dolu, dolu bilmem ne yağıyorsa yol yolculuk esnasında klimayı açan adamım soğuk olarak. Yani o sinyali acık erken vereceksin. Ben bileceğim senin döneceğini. Ve ben bir delilik yaptım. <laughs> Şimdi kart kullanmıyorum, kart kullanmıyorum ben. Böyle kredi kartıdır falandır filandır. kırk yılın başında bir hani böyle internetten bir şey almam gerekiyor. Onda da arkadaşlardan rica ediyorum. Ama bir delilik yaptım. <laughs> Normalde hani e, bildiğim, güvendiğim yerden hani arkadaşın kartını kullanıyorum en nihayetinde. Hani ne olacak bu devirde artık da. Hani işte işte sekürü yok bilmem nesi falanı fıstığı. Evet, ben seni düşündüm zaten öyle yapacağını. Ama seni düşünmedim böyle yapacağını. Bakmıyorsun çünkü aynana. Bakıyor muymuş? Bakmıyormuş. Akabinde hayatımda ilk defa <laughs> AliExpress'ten sipariş verdim. Ee, on Kasım gibi falan gelecek herhalde. En azından yazan öldü. Ama ee, niye kendimi buraya zorladım ki? Ama şöyle bir şey var. Almak istediğim şey vizör. Ee, mavi bir vizör. Öyle tehlikeli işler yapmaya gerek yok. Normalde şuradan şöyle geçecektim ama ama kamyoncu abi beni anladı. O araba da anladı. Yapmayacağım. Ayıp. Yapılabilir ama gerek yok. Buradan mı alsam benzini? Ben bir daha ta oraya kadar gitmeyeyim. Buradan alayım işte, ne olacak? Gerçi bu beni götürür, getirir. Bir dahaki gidişimden buradan bir yerden alırım. Mantıken de azıcık gelmişken alayım ya. Bir daha o tarafa kadar gitmeyeyim.
Takır takır. Bak şu an beni görmez bu. Cins. Oy. Bu arkadaş kalkıkken daha güzel doluyormuş biliyor musunuz? on bir litre aldı. on bir litre aldı. Kolay gelsin. on dört nokta bir litre olduğuna göre on bir nokta bir almış. Demek ki rezervde buraya kadar geldiğimde üç litrelik bir fark kalmış. Bak şurayı düzgün yapmam lazım. Böyle olmazdı. En azından şimdi daha kolay kapanıyor. Diğer türlü daha zor kapanıyordu. Şu anda bagajımda bir kıyma olduğunu bilmek beni çok <laughs> rahatsız ediyor. Kokacak mı, kokuyor mu? Şunu sıfırlayayım da. Şimdi haşin kullanmış ama iki yüz yetmiş altı gidebilmiş. Ya da belki düzgün sıfırlamadık. Oh yerler, su, benzin, her şey mevcut. Hile yapayım mı? Arkada müzik koyuyoruz böyle. Ha, gerek kalmadı. Bak hep bu hile yapmayı niyetlendiğim zaman yeşil yanıyor. Ee, yakalarımı biraz sıkıştırdım korumanın altına ama az önce duyduğum sese bakılırsa kurtuldu hemen bir tanesi. Yani yakalardan yana şu an için bir çözümüm yok. Onları bir dahaki sefere hani e, kaskı takmadan önce bir çözüm bulup öyle yapmak lazım. Şu anda fark ettim ki bayağı dik oturuyorum ha. Durmazsın değil mi? Arkamdaki de durmamak için hızlanmış. Ben de adamın önüne çıktım. <laughs> Yani dediğim gibi şu anda tek derdim mikrofonların olması. En azından e, sesi çözebilirsem. Dediğim gibi kamerayla uğraşmak çok kolay. Yani o açı olmazsa bu açı, bu açı olmazsa şu açı, o aparat olmazsa bu aparat. Hiçbir şey olmazsa gider kendi aparatını kendin yaparsın yani. E bir yan dedim bakmalıysa ne olur ne olmaz. Aa, güzel rüzgar var. Şimdi normal sürüş pozisyonum bu. Yani kamerayı aslında buna göre ayarlamam lazım. Ben demin böyle dik oturuyordum. Yani dik oturuşa göre ayarladıysam normal sürüş pozisyonunda bayağı aşağı bakıyor olur. Benim, benim şu an tek derdim, ağzımın kenarında mikrofon var ya, düzgün kullanamıyorum kelimeleri. <laughs> Böyle şey gibi çıkıyor, peltek peltek çıkıyor. Benim şu an tek derdim mikrofonun, e, pardon, benim şu an tek derdim, başı sarıyor bak. Benim şu an tek derdim kameranın hem kadranı hem yolu görmesi. Şu an tek derdim bu. Burada şimdi buralar oluyor genelde, o yüzden kontrollü. Çünkü yiyorsun yalandan yere, hiç hoş olmuyor. Bak adam aynasına bakıyor, diyor ki motor geliyor diyor. Az diyor yol vereyim diyor. Sıfır. Yani şu sese karşı ne yapılabilir bilmiyorum. Çözüm üretilebilir mi? Şu anda kaskın içi bildiğiniz ıslık çalıyor. Yani bu normal sürüş pozisyonu, bu, bu işte biraz eğildim sürüş pozisyonu. Kamera açısını her şekilde ayarlamaya çalışıyorum işte. Yani o yüzden her açıyla görmeye çalışıyorum kamerayı. Bu montumun kolları bayağı bolmuş ha. Aynalarımı kapatıyor. <laughs> Rüzgar, rüzgardan şişiyor. Ya da aynalarımın ayarı değişmiş.
Orada kırmızı yanıyor. Burada geçmenin bir anlamı yok. Ha şuradan gireydim ya. Hmm, oradan gireydim iyiydi. Mavili yol verecekti. Ayna mı değişmiş ya? Yok. Oturuşum tuhaflaşmış.
Luger.